Profesör Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat. Düşünce ve Hayatta Kur'an-ı Kerim.
Efendim tekrar beraberiz Vav Radyo'da Düşünce ve Hayat programında. Kur'an-ı Kerim'de Fussilet Suresini okumaya devam ediyoruz. otuz dokuzu okumuştuk, kırkıncı ayet-i kerimeye gelmiştik. otuz dokuzu şöyle hatırlayalım. Ve min ayatihi enneke teral arda haşiaten fe iza enzelna aleyhel ma'e tezzet ve rabet innellezi ahyâhel lemuhyil mevta innehu ala kulli şeyin kadir. Şimdi bu hakikaten üzerine çok dikkatle durulması gereken bir ayet-i kerime. Daha doğrusu, e, burada yeryüzüne, yani toprağa Cenab-ı Hak böyle hani canlılık, işte canlandırma, hani suyu alma vesaire filan, hani bunun ötesinde huşu vasfını ekliyor. Yani yani yeryüzü nedir ya da toprak nedir? Huşu eden bir şeydir. Yani haşi olan bir şeydir. Bunun tabi benzeri ayet-i kerimeler Kur'an-ı Kerim'de çok zikredilir. Mesela diyelim ki lev enzelne hazel Kur'an'a ala cebelin lera'aytehu haşiyan mütesaddian. Mesela yani görürsün onu böyle haşi olmuş, mütesaddian min haşyetillah, yani Allah korkusundan parçalanmış görürsün. Niye? Kur'an ona indirildi diye. Bu böyle mesela ayet-i kerimeler var. Ya da mesela Hazreti Musa diyeyim, Cenab-ı Hakk'a diyor ki Rabbi erini enzur ilek, yani ya Rabbi bana kendini göster sana bakayım. Şimdi orada e, Cenab-ı Hak diyor ki unzur ilel cebeli, dağa bak, eğer dağ yerinde durursa, durabilirse o zaman beni göreceksin diyor. Şimdi demek ki yani bu tarz ayet-i kerimelerde yani doğa, doğadaki varlıklar şeylerin e, yani sadece böyle yani işte hayat, canlılık vesaire filan değil, bilgiyle, bilinçle, hatta imanla yani nitelenmiş oluyor. Dolayısıyla yani sanki böyle bütün doğa, bütün evren böyle hani imanlı, huşu sahibi, takva sahibi, hamd sahibi vesaire gibi böyle bir anlam taşıyor. Böyle bir anlamla hareket ediyor. Kur'an-ı Kerim'in bu ifadeleri üzerine çok durmak lazım. Burada şimdi tabii bu yorumları yaparken şunu da fark etmek lazım. Aslında şimdi kadim toplumlarda mesela doğanın böyle olduğu, doğanın böyle bir ruh taşıdığı, bir canlılık taşıdığı, insanla böyle yoğun ilişkiler yaşadığı fikri animist inançları oluşturmuştu. Ve animizm aslında yani dinler tarihinde bir olgu olarak zikredilir. Yani do- bütün doğanın böyle bir e, canlılık içerisinde ele alınması, bütün doğanın bir ruh taşıdığı, hatta mesela böyle sanki böyle tekil bir ruh gibi, yani bütün bir ruh var ve bütün doğa aslında aynı ruhla, aynı şeyle hareket ediyor gibi böyle yaklaşımlar var bu animist inançlarda. Şimdi bir şey, bir film vardır bu konu, Dersu Uzala diye, Akira Kurosawa'nın. Orada mesela tam olarak bu hani bir modern zihinle geleneksel bir zihnin bu animist inançlarla karşılaşması meselesini anlatır. Orada yani her şeyin böyle bir insan gibi, yani ruh sahibi olduğu, bir ruh taşıdığı filan gibi mesela bunlar işlenir. Şimdi benim kanaatime göre biz Müslüman düşüncede bu yani animizm ile Müslümanlığın bütün doğayı böyle canlı kabul etmesi, bütün doğaya mesela böyle canlılık özelliğini izafe etmesi, hatta daha fazla sanki böyle yani dindarlığı izafe etmesi, dindarlığın temel kavramlarını teşkil eden işte hamd, Huşu, haşyet, bilgi, bilinç vesaire gibi, yani bütün bunları izafe etmesini bir defa ayrıştırmamız gerekiyor. Yani Müslümanlık aslında tabii ki kendinden önceki birçok geleneği de atıflar içeriyor. Yani onları istimal ediyor filan ama kendisi muhakkak burada bir değişim yapıyor olması lazım. Şimdi benim kanaatime göre bu değişimi aslında Allah'ı bu animizmin dışına taşıyarak yapıyor. Yani daha önceki mesela geleneklerde Allah o animizmin içerisinde ya da bazı mesela nedeni olarak zikrediliyor. Müslüman gelenekte ise Allah daha yani o animizmin dışında onun nedeni olarak zikrediliyor. Dolayısıyla şimdi bu dışarıya taşıma meselesi, yani Tanrı'yı animizmin, yani animist o dünyanın dışına taşıma meselesi temel ayrım noktalarından bir tanesidir. Çünkü bir kez Tanrı'yı o doğa, yani o büyük yapının dışına taşıdığımızda ayrışma başlamış oluyor, farklılaşma başlamış oluyor ve kavramsallaşma ortaya çıkıyor. Yani teoloji dediğimiz şey bu şekilde oluşmuş oluyor. Binaenaleyh şimdi yani işin yani birinci ve temel e, noktası budur. İkinci bir nokta ise şimdi genellikle mesela hani doğa daha böyle ahlakilik açısından ele alınır. E, Tanrı'ya huşu bakımından ele alınır ve bu konuda doğada bir ayrım yapılmaz. Yani burası da mesela bence çok e, önemli bir konudur. Yani mesela Hristiyanlık mesela doğayla ilişkisinde belki mesela animist inançlar ya da mesela başka bir takım inançlar doğayla ilişkisinde böyle sacred profane diye ayrıştırabileceğimiz, yani daha kutsal olan ve daha az kutsal olan ya da takdis edilebilecek gibi teoriler, yani daha doğrusu ihtiyaçlar ortaya çıkartır. Yani yaklaşımlar ortaya çıkartır. Halbuki mesela Müslümanlığın şey anlayışında mesela bu, yani tırnak içerisinde söylüyorum, Müslüman animizmde bu fikir yoktur. Yani sacred ve profan ayrımına ortaya çıkartabilecek bir yaklaşım yoktur. Doğanın bütünü aynı mütalaa edilir. Yani yani her mekan, her yer aynı mütalaa edilir. Yani bunu mesela hani anlatırken şimdi Müslüman ahlakçıların bir teorisi vardır. Özellikle zaman açısından ele anlatırken mesela her geceyi kadir bil diye bir tabir vardır. Yani bütün zamanlar aslında mukaddeslik bakımından, Tanrı'ya yakınlık bakımından, Tanrı'nın tecellisine hazır oluşu bakımından eşittir yani falan. Dolayısıyla şimdi mekanlar açısından da bakarsak aslında her mekan eşit olarak Tanrı'ya yakındır. Her mekandaki her varlık aslında eşit olarak Tanrı'ya amadedir. Dolayısıyla şimdi bu iki, iki durum, yani kutsal ve profan diye ayıramama durumu ve evrensel bir şekilde mekanın bütününün ve mekandakilerin bütününün kıymetli olması, değerli olması Müslüman animizmin temelini oluşturur. Ama daha öncesinde ise Müslüman animizmin temelinde Tanrı'nın o animizmin dışına taşınması. Yani evet, zaman içerisinde özellikle mesela tasavvuf kanadında böyle e, veya e, Tanrı alem yakınlığını anlatmak için mesela böyle bir e, şey vardır. Yani panteizme yakın diyelim ki, yani bir takım yaklaşımlar, bir takım konular vardır ama netice itibariyle Tanrı'nın şahsiyetinin korunması ve Tanrı'nın aşkınlığı meselesi Müslüman düşüncenin temel konusudur. Bu iki konuyla birlikte Müslümanların bu evren telakkisi şeyden ayrışmış olur. Yani daha önceki geleneksel e, animist inançlardan ayrışmış olur. Şimdi bu bunu böyle ele almak yerine mesela kelam geleneği e, veya normatif gelenek daha tevilci bir yöntemle bunu ele alır. Yani tevil ederek bunu ele alır. Mesela diyelim ki varlıkların Tanrı ile ilişkisini ya dikkate almaz ya da İşte ne bileyim e, yani mesela Tanrı'nın hamdini tesbih eder diyelim. Allah'ın hamdini tesbih eder. Yani işte böyle bir determinal bir şekilde, yani bir kurala bağlı olarak e, yeryüzünde var olması gibi düşünürler. Bu bilim lehine yapılmış bir tevilciliktir ve bu aslında dinin aleyhine bir durum ortaya çıkartır. Dolayısıyla bence bu tarz tevillere gitmeye gerek yoktur. Animizmi korumakta fayda vardır. Fakat animizmi korurken Müslüman düşüncenin animizme getirmiş olduğu, bu animist inançlara getirmiş olduğu devrimi fark etmek gerekir. Bu devrimin temelinde efendim bir evrensellik vardır. Yani yeryüzü bütün olarak sakrettir. Yeryüzü dolayısıyla sakret olduğuna göre artık sakret demeye gerek yoktur. Yani kutsaldır. Efendim e, yeryüzünde kutsal olmayan ya da şeytanların işgal ettiği ya da işte ne bileyim e, yani kaosun egemen olduğu hiçbir yer yoktur. Her yer, her an, her durumda Tanrı'nın emrine amadedir diyoruz. Yani ana fikir olarak böyle. E, ikincisi de diğer dediğim konudur. O zaman şimdi buradaki bu ayet-i kerime hakikaten bence çok önemli. Yeryüzü bir haşi, yani huşu sahibi olarak zikredilmiş oluyor. Fe iza enzelna aleyhel ma'e ihtezet urabet. Yeryüzüne, yani toprağa biz yağmur indirdiğimizde, tabi yağmur indirmek yani yağmur yağdırmak demek. Yağmur yağdırdığımızda ihtezet e, hareketleniyor, varabet ve kabarıyor. Yani böyle toprak yani suyu çekiyor filan. Yani dolayısıyla böyle hayat verecek, şey yapacak bir hale geliyor. Dolayısıyla yani bitkiler orada canlanıyor vesaire, değil mi? Yani bu tarz durumlar oluyor. Şimdi bunu Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın insanları yaratmasının, Allah'ın insanları tekrar yaratmasının bir örneği olarak zikretmiş oluyor. İnnellezi ahyâhâ lemuhyil mevtâ. Yani bu toprağı canlandıran Allah muhakkak ölüleri de diriltecektir. İnnehu alâ kulli şeyin kadir. Muhakkak Allah kadirdir. Her şeye kadirdir. Her şeye güç yetirendir. Bu ayet-i kerimeyi okumuştuk ama tekrar bunu bu şekilde yani okumak istedim. Hani animizmle şeyin ilişkisini bu şekilde düşünmemiz lazım dedik. Şimdi başlayalım. İnnellezîne yulhidûne fi âyâtina lâ yahfevnâ aleyna efemen yulkâ finnâri hayrun emmen ye'ti âminen yevmel kıyâme i'melû mâ şi'tum innehu bimâ ta'melûne basîr. Şimdi bu çok ilginç bir ayet-i kerime. Yani bu kadar hani konular zikretti bize Cenab-ı Hak, işte kıyamet, ölüm, öl- tekrar diriliş vesaire filan. Ondan sonra bir grup insandan söz ediyor. İnnellezine, yani bir çoğuldan söz ediyor. Ayetlerimiz hakkında ilhada sapanlar. Şimdi ayetlerimiz hakkında ilhada sapanlar ne demek? Şimdi ilhad böyle genel olarak mesela mülhit böyle dinsiz anlamında kullanılır ya da böyle dini bozan, dini bozuk, inancı bozuk anlamında kullanılır. Ee, ilhadi hareketler yani böyle bir tür tekfiri şey, küfür gibi yani, yani kafirlik gibi, yani böyle mü- müteala edilir.
Ayetlerimiz hakkında ilhad etmek ne demek? Yani ayetlerimizi ilhada taşımak ne demek? Yani anlamlarını bozan, işte onları tahrif eden, onları başka başka yerlere taşıyan vesaire gibi. Yani böyle. Şimdi bu, bu kişiler mesela diyeyim şimdi az önceki konuda yani bence böyle aşırı teviller e, ilhat olabilir. Ya da mesela yani Allah'ın kastetmediği bir mananın peşinden gitmek, işte onu öne çıkartmak filan, bunlar ilhat olabilir. Ya da ne bileyim hani dinde yani dini takip etmek yerine dini, dine kendine göre anlam vermek mesela ilhat olabilir. Yani birçok ilhat biçimi ortaya çıkabilir. Şimdi bunlar diyor la yakhfevna aleyna. Bunlar bize gizli kalmayacaklar, kalmazlar. Yani biz bunu kim yapıyor? Biz bunu biliyoruz. Dolayısıyla şimdi hani yani niyetini de biliyoruz, varmak istediği yeri de biliyoruz. Yani her şeyini biliyoruz. Yani dolayısıyla yani biz birbirimizden saklanabiliriz. Hatta biz kendimizden dahi bazen saklanabiliriz. Ama biz Allah'tan saklanamayız. Yani la yakhfevna aleyna efemen yulka finnâri hayrun. Şimdi bir karşılaştırma yapıyor. Kim daha hayırlıdır? Kim daha iyi durumdadır? Acaba cehenneme atılan bir adam mı daha hayırlıdır? Yoksa kıyamet günü sağ salim getirilen bir adam mı? Yani bu da kıyamet günü oluyor. Yani kıyamet, yani kim yani? Şimdi yani diyor ki ayet-i kerime bu ayetlerimiz konusunda ilhad edenler, ilhada gidenler cehenneme atılacak, yani ateşe atılacaklar. Ya ateşe atılacaklarına göre durumlar çok kötü yani çok şey. Ama diğerleri yani ayetler konusunda ilhada gitmeyen ya da dinde ilhada sapmayan, böyle yanlış manalara, yanlış kanaatlere sapmayanlar, bunlar ise sağ salim geleceklerdir. Yani bir sıkıntıları olmayacak, bir dertleri olmayacak vesaire kıyamet günü. Bu Zariyat suresinde miydi? Şimdi hatırlayamadım ama şöyle bir ayet-i kerime var. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَى اللّٰهَ بِكَلْبٍ selim. Burada şimdi amine kelimesini kullanmış. Amin kelimesini ama orada selim kelimesini kullanmış. Yani o gün, o kıyamet günü mal, mülk hiçbir şey fayda vermez. Kim Allah'a selim bir kalp ile gelirse o fayda bulur diyor ayet-i kerimede. Bu da biraz böyle yani bu ayet-i kerimede biraz böyle yorumlanabilir. Dolayısıyla şimdi yani kim cehenneme yani ateşe böyle atılmak ister? Kimse tabii istemez. Dolayısıyla şimdi ayetler konusunda yani ilhad edenler, böyle yoldan çıkanlar cehenneme düşerler. Halbuki bunu yapmayanlar yani Allah'a teslimiyetle yaklaşanlar ise kıyamet günü sağ salim bir şekilde Allah'a gelirler. Ye'te tabiri bu. Şimdi böyle deyince yani ilkeyi yukarıda koydu. Ondan sonra sanki böyle bir özgürlük alanı açar gibi şöyle söylüyor. İmelu mâ şi'tum. İnnehu bimâ ta'melûne basir. Şimdi burada muhtemelen yanıltıcı bir anlam var ve genellikle Mutezile'nin bu tarz ayet-i kerimelerden dolayı böyle bir fikre gittiğini kabul ediyoruz. Halbuki şimdi burada mesela basir kelimesini kullanmış olması uzaktan bir basiret olarak mütalaa edilemez. Dahil olduğu, içinde olduğu, belki yaratıcısı olduğu bir fiili görmek şeklinde mütalaa edilmesi gerekir. Ne demek bu? Şimdi diyor ki ayet-i kerimede İ'melû mâ şi'tum. Dilediğinizi yapın.
Yani şimdi ayet-i kerime yukarıdan aşağıya doğru bakınca şöyle düşünelim. Yani Cenab-ı Hak size anlattı. Yani işte ölümü anlattı, dirimi anlattı, ba'su ba'del mevti anlattı vesaire filan. Bunları anlattı anlattı filan. Tamam, güzel. E, o zaman e, örneği de verdi. Yani böyle ayetleri tahrif edenler şöyle olacak, etmeyenler böyle olacak. Bunu da dedi. E, İmelu maşitum. Dilediğinizi yapın. Şimdi halbuki ayet-i kerimede diyor ki sizi ve yaptıklarınızı yaratan Allah'tır. O zaman şimdi yani bu ayet-i kerime sanki başka türlü bir şey kastediyor gibi oluyor. Halbuki biz şimdi ayetlerin genel kontekstini bildiğimizde o zaman aslında İmelu maşitum diye bir kategori olmadığını da biliyoruz. Çünkü maşitum dediğimiz, yani sizin istediğiniz dediğiniz şey aslında Allah'ın muradıdır. Yani Allah'ın fiilidir. O zaman şimdi ehl-i sünnet burada paradoksu seçiyor. Yani evet, tam ne yaptığımızı biz de bilmiyoruz. Gerçekten irademizle mi yapıyoruz bunu? Biz bunu gerçekten tam olarak bilmiyoruz diyor. Ama Mutezile bu tarz anlatımlarda işte Cenab-ı Hak zaten hani yolu açtı, insana özgürlük verdi. Dolayısıyla insan dilediğini yapsın diye okumuş oluyor. Yani şey olarak böyle. Ama benim teorime göre, benim düşünceme göre İmelu maşitum kelimesi innehu bima ta'melune basır ile tahfif edilir. Çünkü Allah basirdir demek yani yakinen görüyor ve hakimdir. Yani tahakküm ediyor demektir. Çünkü isimler birbir anlamlarını kendilerinde taşırlar. Böyle olunca şimdi Cenab-ı Hak böyle hani uzaktan, yani ta uzaklardan böyle müşahede ediyor. Kıyamet günü de olunca murakabe edecek, muhasebe edecek gibi böyle bir anlam verilemez. Yani bu doğru olmaz. Halbuki Cenab-ı Hak her halükarda görüyor ve yakın bir şekilde görüyor. Dolayısıyla müdahil bir şekilde görmüş oluyor. Ehl-i sünnet hani burada hani sorumluluğu izah edemiyoruz noktasına bakmaz. Çünkü sorumlu nasılız bilmiyoruz ama yükümlü olduğumuz kesin. Yani bundan taviz vermezler. Bu böyle. İnnellezîne keferû biz zikri lemâ câehum ve innehu lekitabun aziz. Şimdi kim mesela yülhidün dedi, yani yukarıda mülhid olanlar, yani ilhad edenler dedi, tamam. Fakat diyelim ki biz bunu tam anlayamadık. Aşağıda yülhid kelimesini biraz daha açıklamış oluyor. Neymiş bunlar, kimmiş bunlar? İnnellezîne keferû biz zikri. Yani Kur'an'ı veya zikri inkar edenler, daha doğrusu üstünü örtenler, yani ona kulak vermeyenler, onu dikkate almayanlar. Keferu kelimesini her zaman böyle bir anlam verirken dikkat edilmesi gerektiğini söylüyoruz. Çünkü keferu kelimesine böyle hani inkar eden, işte Allah'ı yok sayan filan gibi yani böyle mana vermek bu doğru olmaz. Daha çok Kur'an-ı Kerim'de sanki peygamberi kabul etmeyen gibi, yani peygamberliği, nübüvveti kabul etmeyen gibi bir anlam taşıyor. Ondan sonra neyse, zikri örtenler, yani zikri anlamı şey lemma cahum, kendilerine geldiğinde. Dolayısıyla şimdi yukarıdaki ayetlerin şey ayetleri ilhal edenlerin, ayetlerin manasını bozanların kim olduğunu burada anladık. Kendilerine zikir geldiğinde onu örtenler, yani onu yalanlayanlar diyelim. Ondan sonra Kur'an-ı Kerim'i övmeye başlıyor. Yani bu Kur'an-ı Kerim'i öv- övmeye derken betimlemeye başlıyor. Yani tavsif etmeye başlıyor. Tavsif etmeye başladığında biz zikrin ne olduğunu daha iyi anlamaya başlıyoruz. Şimdi bir, innehu lekitabun azizun. Muhakkak o aziz, yani ulaşılmaz bir yasadır, ilkedir ya da bilgidir diyelim. Yani kitap demeyelim. E, çünkü kitap dediğimizde insan zihnine musaf geliyor. Halbuki onlar musaf görmediler. Yani tek tek böyle ayet gördüler. Şimdi bir, ikincisi Kur'an-ı Kerim'de kitap kelimesinin kullanımında bir esneklik var. Mesela işte Yahya diyor ki Cenab-ı Hak, ya Yahya huzil kitabe bi kuvve. Yani kuvvetle kitaba sarıl diyor. Yani imana sarılmak o. Yani Allah'a sarılmak gibi. Yani Allah'tan gelen hidayete sarılmak gibi. Böyle. O zaman şimdi burada zikir kelimesine kitap manası verdiğimizde kitabı böyle bilgi gibi. Yani Allah'tan gelen bir bilgi gibi düşünelim. Peki aziz nedir? Aziz kelimesi izzet, ulaşılmaz demektir. Kim ulaşabilir? Yani veya kim ulaşmak isteyebilir? Mesela peygamberin bilgi kaynakları oraya ulaşamaz. Mesela zihni oraya ulaşamaz. Halbuki filozoflar insan aklının oraya erdiğini düşünüyor. Yani metafizik bilgiye insan aklının erdiğini düşünüyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim azizdir demek insan aklı onu idrak edemez. Yani oraya ulaşamaz ve akıl ona kaynaklık teşkil edemez demektir. Şimdi bir defa böyle. Yani her konuda yani böyle hani Mekke'deki yani iki üç kişiyi muhatap olarak hani ayeti açıklamaya gerek yok. İkincisi peygamberin işte duygu, düşünce vesaire hiçbir şey yani oraya ulaşamaz. Bu bakımdan peygamber ümmidir. Yani ne demek ümmi? Yani peygamber kendisine gelen vahye müdahil değildir. Onun karşısında edilgen ve pasiftir. Şimdi Hazreti Peygamber Efendimiz fiilen de ümmi olduğu için, yani okur yazar olmadığı için insanlar ümmilikte daha çok şey üzerine odaklanırlar. Ee, yani Peygamber Efendimizin okur yazar olmaması üzerine odaklanırlar. Aslında bundan daha önemli olan Peygamber Efendimizin zihinsel imkanlarının, idrakinin vahye müdahil olmamasıdır. Yani vahyi yorumlama imkanı yok orada. Pasif bir şekilde, edilgen bir şekilde vahyi alıyor, yani algılıyor. Ee, birinci nokta bu. Dolayısıyla mesela eğer burada filozoflarla konuşuyor olsak onlara diyeceğiz ki bu zikir insan aklının müdrikesinin ulaşamayacağı bir bilgidir. Bir. İki. Şimdi kahinler cinler üzerinden, şeytanlar üzerinde vahye erdiklerini düşünürler. Tabii onlar şeytan demezler. Onlar kendi melekleri var diye düşünürler ee, diyelim ama onlar böyle bilgilere, yani böyle ulvi bilgilere bir şekilde ulaştıklarını kabul ederler kahinler. Şimdi Kur'an-ı Kerim lekitabun azizdir demek, izzet demek, El-Aziz demek yani meleklerin, cinlerin, şeytanların, yani hiç kimsenin ulaşamayacağı demektir. Yani bu bakımdan Kur'an-ı Kerim karşısında sadece peygamber ümmi değildir. Herkes ümmidir ve herkes onun karşısında aciz düşer. Şimdi dolayısıyla yasa, bilgi Tanrı'dan gelir. Yani insanlar gidip o bilgiyi almazlar, o bilgiye ulaşmazlar. Halbuki kahinler gelmemiş olan o bilgiye kendilerinin ulaştığını kabul ederler ve o bilgiyi gidip aldıklarını düşünürler. Böylece insanlara o bilgiyi aktardıklarını ve bundan dolayı da bir iktidar elde etmeleri gerektiğini söylerler. Aziz kelimesi bunu ortadan kaldırıyor. Ve bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerime vardır. Yani işte vahye gitmek isteyen şeytanların taşlanması, ondan sonra onlara işte böyle hani taşlar atılması, yıldızlar atılması vesaire filan gibi böyle birçok konu, birçok mesele vardır yani Kur'an-ı Kerim'de zikredilen. Binaenaleyh bu aziz kelimesi e, bu şekilde değerlendirilmelidir, bu şekilde yorumlanmalıdır. Le kitabun aziz. Bir cümle daha okuyalım efendim. La ye'tihil batilu min beyni yedeyhi ve la min halfihi tenzilun min hakimin hamid. Şimdi çok önemli bir ayet-i kerime bu. Şimdi batıl ne önünden ne ardından o söze gelemez. Yani o sözü eklenemez. Batıl. Şimdi batıl nedir? Batılı en geniş anlamda hani konuşacak olsak batıl yokluktur. Yani veya batıl mesela hani Lebid'in o meşhur şiirindeki gibi ele kulle şey ma halallaha batıl. Yani Allah'ın dışında her şey batıldır demiştir Lebid. Yani büyük Arap şairi böyle demiştir. Dolayısıyla şimdi yani burada batıl kelimesinin birinci anlamı bu. Yani yokluk. Yani ne demek? Yani yoklukla ilgili, yani mümkün alemle ilgili ya da şeytanlarla ilgili neyse, yani herhangi bir bilgi, herhangi bir bir şey Kur'an-ı Kerim'e giremez. Yani da, yani önünden de giremez, ardından da giremez. Yani hiçbir şey Kur'an-ı Kerim'e dokunamaz. Yani mümkün dünya, mümkün alem Kur'an-ı Kerim'e müdahil olamaz. La yetil batılın birinci manası bu. İki, mesela birçok şey söylenebilir ama yani iki diyelim. İki nedir? Batıl yanlış demektir. Yani yanlış bilgi, hatalı bilgi. Şimdi Kur'an-ı Kerim kendisine de bir hata olmaz ama bence hükümlerinden de bir batıl çıkmaması lazım. Yani mesela Kur'an-ı Kerim bir şey söylüyorsa bunun batıl olmaması lazım. Burada batılın zıddı nedir? Hakiki, yani gerçek veya faydalı olan demektir. Yani Kur'an-ı Kerim bir şey söylüyorsa eğer muhatap mesela bireyse birey için, işte toplumsa toplum için, işte başka bir şeyse onun için filan faydalı olmalıdır. Yani yani ona zararlı, onu yok edici, onu engelleyici, onu geliştirmeyen bir şey olmamalıdır. Bu bakımdan önünden ve ardından e, efendim e, şey batıl ona giremez. Tenzilun min hakim hamid. Çok acayip vurgular bunlar. Hem hakim olanın hem de hamid olanın indirdiği ayettir diyoruz. E, burada kalalım. Önümüzdeki hafta buradan devam ederiz. Kısa bir aradan sonra Divan-ı Kebir'e devam ederiz.
Profesör Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat.